Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft Survival videosu ile karşınızdayım. Sanırsam 9. bölüm ile olması lazım. Aa, ladin ağacım çıkmış. Arkadaşlar ladin ektim ben. Buraya dörtlü. Toprağın rengi değişti tabi ama sıkıntı yok. Bunları kırıp yerine normal toprak koyarım ben. Çünkü o toprağı hiç sevmiyorum. Podzol muydu neydi? Evet, akşam oluyor. Güneş doğuyor. Ay güneş batıyor. Doğuyor ne lan? Evet, biliyorsunuz geçen bölüm köprü yapmıştık ve ben yolları tamamladım video dışında. Birazcık da meşalelendirdim. Hemen uyuyalım abi. Günaydınlar. Şimdi bölüme başlayalım arkadaşlar. İki bölümdür build yapıyoruz. İşte köprüdür, base çalışmasıdır falan. Ben birazcık videonun başında da izlediğiniz gibi evi düzenledim. Ev planını değiştirdim. Bu arada bunlar havada kalmış. Ben bunları görmemiştim. Şunları bir tamamlayalım abi. Ne lazım oraya biliyor musunuz? Sanırsam basamak ya da bir tane daha şundan. Ama basamak koyalım daha iyi olur. Hemen bir basamak alıp geleyim abi koyu meşe. Arkadaşlar koyu meşe basamağımız kalmamış. Blok da yok. Hiçbir şeyimiz yok yani koyu meşeyle alakalı bitmiş. Fidan da almamışım. Hepsini bitirmişim. Şunu şöyle deneyelim bari, ne yapalım. Böyle oluyor mu? Heh, oluyor. Tamam o zaman buralar 2 olacak. Burası 2 olmuyor. Burası her türlü buraya şey lazım o zaman. Buraya her türlü bir tane basamak lazım ama 2 oldu. Burası da 2 olacak. Yani bunu 2 yapmayalım o zaman. Buraya da basamak koyarız ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Basamağımız olunca buraya bir basamak koyacağız artık. Tekrardan bir bakayım sandıklara ama yok ya. Evet, sadece bir tane koyu meşe bloğumuz var. Bari onu koyalım koyabiliyorsak oraya. Ha tamam, buraya oldu. O zaman buraya üçlü koymamız lazım. Ya çok dikkat çekmiyor ya. Burayı doldurmayalım. Böyle havada asılı <laughs> kalsın onlar. Şey gibi. Köprümüz gerçekten güzel oldu ama dengesiz oldu. Dengesiz olma sebebi de arkadaşlar burasının 22 genişliğinde olması. 15 olsa mükemmel olacaktı ama 22 olduğu için böyle dediğim gibi geçen bölümde anlatmıştım. Burası 3, buralar 3 abi. Burası 5. Hani öyle düşünün. Çok dengesiz bir köprü. Ben yolları yaptım arkadaşlar video dışında. Şöyle bir atımızı alıp gidelim abi evimize doğru, base'imize doğru. O base'i de birazcık yaptım arkadaşlar. Videonun başında izlediniz zaten birazcını. Evet, gördüğünüz gibi buraları meşalelendirdim. Buralara basamak koydum falan. Ladin basamak. Ladinimiz de artık bayağı var yani. Bayağı yok da artık fidanımız olduğu için ekebiliyoruz. Evet, evimizin buraya geldik. Buralarda fener falan var. Buralar çok güzel oldu. Sen de gel atçık. Sana da isim vereceğiz ya. Şuraya bırakalım. Sana da bir kulübe mulübe yaparız abi. Şöyle göstereyim size evi. Giriş böyle klasik bir giriş. Hani ev gibi. Fakat kolonlar çok güzel oldu ya. Ben bayıldım.
Şöyle bakın şöyle şöyle geliyor. Yani 3 4 oluyor. Sonra 5 oluyor. Sonra oda. Buralara da kapı koymayacağım abi. Böyle giriş geçişi yaparım. Şöyle merdiven falan, basamak falan koyarız. Ya da tuzak kapısı. Öyle bir geçiş yaparız. Buralar odalar olur. Oda 1, oda 2 diye böyle. Buralar böyle. Sonra buraya gelin. Aa keşke şurası çok karanlık ya. Şuralara meşale koyarım ya. Lazım. Meşale lazım. Şöyle şunu alalım. Şöyle tekliye indirelim buraları. Burası zaten bayağı aydınlık. Heh, şuralara bir tane daha koyduk mu tamam. Şunu ver lan. Her yer okey ya. Şuraya ekstra bir tane daha koy işte ya. Neyse burası da böyle oldu. Buralara da oda yapmadım buraya. Bakarız arkadaşlar odanın durumuna göre. Yer kalmazsa yaparız buralara. Burası geçiş için ama. Burası da güzel oldu. Yani şuralar bu arada arkadaşlar aralardan hep 5 var. Çok arkadaşlar dedim yine ya. Neyse buralarda full 5 var abi. 1, 2, 3, 4, 5 gördüğünüz gibi sonra 3'e düşüyor. Sonra tekrar 5 olup odaya giriyoruz. Şimdi alt katı da abi az önce ayarladım alt katı da. Kolonları diktim. O bu arada kolonlar buralara şey koyacağız. Kolonu koyacağız. Oraları yanlış yapmışım. Gördüğünüz gibi kolonlar oldu. Buralarda şimdi de şöyle bir planım var. Koridor arkadaşlar bakın şöyle üçlü yine gidiş yaparız buradan mesela. Sağa sola yayılır, düz yayılır. Şuraya bir kolon daha, şuraya bir kolon daha. Buradan bir tünel daha. Farklı kanallara gitmek için yani öyle bir planım var ama alt kata bu bölüm girer miyiz? Girmez miyiz bilmiyorum. Bayağıdır build yapıyoruz. Gelişim için odaklanmadık. Bayağıdır zombi farmına falan gitmiyorum. Şimdi bu bölüm bir zombi farmımıza bir uğrayalım. Lan nerede lan bizim kayış? Ha. Zombi farmımıza bir uğrayacağım. Oraya da bir yol yaparız aslında. Ha, liman falan da yapmak lazım da yapacak bir şey yok. Şuradan dolaşalım abi. Hiç denizde uğraşmayacağız. Yapacak bir şey yok. Atımız var zaten. Hızlı gideriz ya. Arkadaşlar bu bölüm köylülere girmek istiyorum. Köylülere çok girmek istiyorum. Fakat köylerin yerini yapmadım. Köyleri ben base'ime yapmak istiyorum. Hani ana base'ime şuraya. Oradan alıp alıp işte köylere bir dükkan açarsak yani köy yaparsak yapay kendimizin yaptığımız bir köy yaparsak taşırız diye düşünmüştüm oradan. Oğlum burada hala fidan mı var lan? Kaç bölüm önce, kaç gün önce kestim. At seni nereye bırakayım? Sen takıl buralarda ya. Çitte yok ki yanımda, ne yapayım? Neyse hemen gelirim. Böyle bir atlayalım. Hop. Evet zombi farmımızın oraya geldik. Burada 1, 2, 3, 3,5 stack çürük et, patates, havuç her şey var burada. Yani bu çürük etleri de rahip yapıp satacağız arkadaşlar. Zombi farmımıza da birazcık şuradan 30 level olup gitmek istiyorum. Öyle düşündüm. 30 level bir olalım. Evet arkadaşlar 30 level olduk. Aa bunlar ne? Aa baskıncılar gelmiş, hoş gelmiş. Reis hoş geldiniz lan. Güzel. Neyse yapacak bir şey yok. Şunu bir öldür. Şunu bağlayamıyor muyuz? <laughs> Bağlanmıyor arkadaşlar. Bunu öldürürüz ya, bir dakika. Ben arkadaşlar hemen koşayım atla. Allah düşüyordum. Bu beni kovalayacak zaten ihtimalle. Ya şimdi bizim orada köylüler var. Baskın yeriz yani büyük ihtimalle. Köylerin olduğu yer olduğu için. 3 tane köylü de köy sayılabilir. Oğlum bu arada şehrimiz demeyeyim de adamımızın olduğu yer çok güzel gözüküyor ya. Köprü bayağı iyi oldu. Fakat bir tane köprü kötü ya. Şuralara bir köprü daha mı yapsak, ne yapsak? Belki uzun büyük bir köprü yaparız. Bu değil de bu küçük bir köprü çünkü. Bu güzel ve küçük bir köprü. Bu yol da çok güzel oldu arkadaşlar. Burada sokak lambaları falan yaparız ileride. Şimdilik dandik bir meşale koyduk. Abi onu ben öldüreceğim ya. Sıkıntı yok reis. Bekle. Ben bir yatayım da. Arkadaşlar keşke şeyle öldürseydik. Arkadaşlarını öldürseydik arbaletle. Bana sıkarken bunu sıktırıp onu öldürebilirdik. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi kovamı aldım.
Onun yanında inek vardı gördüğüm kadarıyla. Onu öldürüp direkt ineği alacağım. İnekten süt alacağım. İneği alacağım ne ya? Bu arada arkadaşlar videoya benim kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ya, yani videolar iyi izleniyor fakat abone olma şeysi durumu yüzdesi çok düşük arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Zaten videolar 20 like falan oluyor. Gel lan inek. Ha, inek ha. Tamam. Videolar 20 like falan buluyor ama şey konusunda lan nereye gitti bu salak? Arkadaşlar bu kayboldu herhalde ya da düştü şuralara bir yerlere, görmüyorum. Neyse yapacak bir şey yok, gitti. Evet arkadaşlar ne diyordum? Videolar 20 like falan buluyor ama abone olma durumu gerçekten çok az oluyor. Yani video 200 izlenmeyi buluyor elbet bir hafta içinde fakat yüzde abone olma yüzdesi %90 falan yani abone olmayan kişi sayısı izleyip de. Abone olursanız çok sevinirim yani gerçekten. 1300 abone olmak üzereyim. Neyse burayı bu konuşmayı zaten çok sevmiyorum. Atım gel bakalım. Seni bağlayalım hocam şuraya. Güzel, bunu bağladık. Bu arada ineklerimiz ne durumda? 4 tane güzel. Ben video dışında evi yaparken bir kez verdim ama bir kez yani. Çünkü hep gelip duramadım buraya. Tamam, şu yatağı da yanımıza alalım arkadaşlar. Bu arada kaç tane altın elmamız var? 3 tane altın elmamız var arkadaşlar. Durduk yere hiçbir şey yapmadık yani. Keşif yaparken bulduk. Evet, ben bu bölüm dediğim gibi arkadaşlar köylü şeyine geçiş yapmak istiyorum. Fakat dediğim gibi köylülere bir yer yok. Şu anlık bir yer yok. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben bu base'e de şimdi yer yapamam köylüler için. Çünkü daha evim bile ayarlı değil. Yani yatağım bile yok yani. Yatak odam falan. Yatak odam falan artık bir sonraki bölümlerde falan yaparız. Çünkü bu bölüm birazcık gelişelim. Sabahtan beri hep build yaptık, build yaptık. Şimdi dediğim gibi köyleri buraya yerleştiremeyeceğime göre şimdilik ileride belki bu alt tarafa yerleştirebiliriz. Çok ses yapıyorlar çünkü alt tarafa yerleştirmek daha mantıklı. Bu bölüm şimdi arkadaşlar öncelikle ben bir sandıklarımızı taşıyalım diyorum. Buraya küçük bir sandık odası yapalım diyorum. Yatak odamızı yapmaya gerek yok. Şimdilik yatağımızı koyar uyuruz zaten şöyle. Dur pardon. Şöyle bir yatak koyar uyuruz. Fakat sandıkları bir taşıyalım diyorum. Nasıl olsa atımız da var. Hızlı git gel yaparım. Sandıkları bir taşıyıp sonra rahatlamak istiyorum. Sonracıma da bizim evin oradaki köylülere meslek verip köylülerle takas yapalım. Ve bu bölümü de bitirelim arkadaşlar. Bu bölümde güzel gelişim olur umarım. Bir de büyü basarız bu bölüm. 30 level yaptık çünkü o kadar zombi farmından. Arkadaşlar bizim tarlalarda bayağı bir büyümüş patates ve havuçlar ve buğdaylar. Bunları bir toplayalım diyorum yani. Sapsarı olması çok güzel duruyor zaten. Ben bunları böyle biraz olunca, hani hepsi olunca topluyorum. Daha iyi oluyor yani. Hep böyle alıp alıp durmaktansa toplu toplamak daha güzel oluyor. Nasıl olsa çok acil bir ihtiyacımız yok buğdaya, havuca ya da patatese. Şu anda köylü çiftleştirmeyeceğiz. İleride çiftleştiririz zaten. Direkt sistem yaparız arkadaşlar ileride. Köylü sistemi. Allah bir yeri kırdı. Neyse yapacak bir şey yok. 52 tane buğday hasat ettik. Şuradan bir de patates havuçları bir hasat edelim. Evet, 1,5 stek patates çıktı. Şimdi şunları bir ekelim arkadaşlar. Şurası patates bölgesi demiştik biz yaparken. Harbiden de patates bölgesi yani. Sadece patates. Evet, 64 tane. Harbi tam 64 tane de patates havuç çıktı. Havuçları da şuraya ekelim. Olan olmayan her şeyi kırıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Olduysa oldu. Evet, bize kalan 37 havuç ve 1,5 site'ye yakın patates. Zehirli patatesi de at gitsin. Buradan da yumurta varmış. Bunu da kır. Tamam, 1,5 stek buğday. Ay, buğday tohumu, buğday bir siteye yakın. 37 havuç, bir Bir stek 9 tane de patates. Evet, şimdi geldik buraya sandık odamızı tasarlamaya. Arkadaşlar sandıkların açılabilir olması için hani 3 tane sandık koyacağız nasıl olsa. Bu arada burası küçük sandık odamız olacak. Şimdilik yeter büyük ihtimalle bize. İleride büyük bir sandık odasına geçiş yaparız zaten. Sandıkların açılabilmesi için bize tabii ki basamak lazım abi. Şöyle ladinleri birazcık çevireceğim. Aklımda bir şey var abi. Şöyle bir çevireceğim öncelikle merdivenlerle. Bu herkesin evlerinde, yani çoğu evde de bulunan böyle kenarlarda olan şeyden yapayım diyorum. Öyle bir tasarım. Burayı kırıp buraya da blok koyacağım abi. Daha güzel durur basamaktan ziyade. Ve basamakları blok koysam kötü duruyor mu? Yok, aynı şey oluyor işte. Mantıklı, hani bir daha çevirmek gerek yok. Evet, güzel bir tavan tasarımı oldu bence. Burada da geçiş zaten. Şuraya geçiş olduğu için ne yapalım? Şöyle kolon koyalım. Ha, bu ne lan? Bunlar niye böyle oldu? Pardon, bu da değil. Niye böyle oluyor ya? Yanlış koyuyorum ikidir. Buraya böyle kolon gibi koymak istiyorum da yanlış, meşemiz kalmamış. Hiçbir şeyimiz kalmamış. Fakirmişiz biz. Bunu yaparız zaten ileride. Etrafları da o burası doğru. Duvarlar böyle burada. Arkadaşlar duvarı da bundan yaptım şimdilik. İleride belki değiştiririm ama duvarlar burada ortak yaptık. Benim planım yanlış olduğu için sonradan döndüm ortak duvara. Hani böyle olsun. Daha çok taşımız var ya maşallah. Taş konusunda sıkıntı çekmeyiz. Kale bile yaparım yani şu an. Taşım o kadar fazla ki. İpeksi sayesinde. Sandıklarımızı şimdi böyle koyacağız. Bizim bayağı bir sandığa ihtiyacımız var. Ben o kadar ladin kestim. Ama huşum da bayağı varmış. O yüzden şu kullanacağım önce. Arkadaşlar bu arada duvarları değiştireceğim ya. Bir dakika. Duvarları şöyle yapsak. İlk başta yaptığım gibi yapsak. Ana base yaparken söylemiştim. Bir dakika, bunları soymayı unuttuk. Heh. Böyle soysak sanki daha güzel olur ya. Sonuçta ortak duvar ya bu. Bütün duvarları bundan yaparız. Daha güzel durur en azından. Bayağı bir huşa ihtiyacımız olacak ama sıkıntı yok. Evet, daha güzel oldu. Çünkü burası sonuçta odundan olacak full. O yüzden bu huş daha mantıklı olur bizim için. Abo, ne ara akşam oldu. Bir uyuyalım. Hemen huş toplayıp gelmem lazım. Huşum yetmedi. Birazcık huş toplayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, sandık odasını yaptım. Yani sandıkları koydum. Birazcık huşa ihtiyacımız ve birazcık da meşeye ihtiyacım var. O yüzden şimdi gidip atımla birlikte odun toplayacağım. Odun topladıktan sonra tekrardan odayı tasarlayacağız. Hatta sandıkları yerleştireyim, ondan sonra odun toplarız. Nasıl olsa oda acil değil. Hatta gideyim şimdiden yerleştirmeye başlayayım. Bizde deri de var bayağı. Eşya çerçevesi de yaparız. Yaklaşık 30 tane deri falan fazladan kalmıştı. Arkadaşlar az önce bütün odayı anlattım. Bütün odayı tanıttım. Video kaydını kapatmışım ya. Allah, at sana niye vurdum ben yanlışlıkla. Video kaydını ben sesim iyi mi diye kontrol edeyim diye kapatmıştım. Üf, moralim bozuldu. Tekrardan tanıtayım şimdi arkadaşlar. Odayı taşıdım. Şöyle göstereyim. Sandık odasını yaptım, bitirdim, taşıdım gördüğünüz gibi. Az önce boşa konuştum full ya. 3 siteye yakın demir, hatta 3 stekten fazla. 2 siteye yakın altın. Kömürümüz az. Servet bulmamız lazım. Odunlarımız gördüğünüz gibi, taşlar falan. Her yeri dizayn ettim. Bayağı bir yemeğimiz de varmış. Pişmemiş ya da pişmiş. Şöyle buranın yerini de yaptım arkadaşlar. Ve burayı da fırın odası yapmayı düşündüm. Bunları söyledim yani. Sabahtan beri bunları anlattım. Bir de dedim 2 gündür falan <laughs> eşya taşıyorum falan, sıkıldım dedim falan filan. Neyse, şu an video kaydında mıyız ya, bir bakayım. Evet, video kaydındaymışız. Şimdi arkadaşlar köylü için köylüye giriş yapacağız şimdi.
Direkt okçu masası yapmak istiyorum ben. Yani okçudan çünkü çok iyi zümrüt kasılıyor abi. Çubuk veriyorsun, zümrüt veriyor. Çubuk veriyorsun, zümrüt veriyor. Çok güzel oluyor. O yüzden bir tane okçu yapacağım. Bir tane de rahip yapacağım. Lan ben kayışı almamışım. Neyse evin içine de sokamıyoruz. Sıkıntı yok abi. Ben gideyim bir okçu masası yapayım. Bir tane alayım. Bir de kayış alayım. Başka bir şey almaya gerek yok. Bu arada arkadaşlar çalışma masamız 5 tane var. Bu çalışma masasını ben şuraya bir yere koymak istiyorum. Çünkü çok kullanacağız. Burası sandık odamız sonuçta. Şimdi arayınca çalışma masası göremeyince dedim size söyleyeyim koyayım diye. Şimdi okçu masası yapacağım. Nasıl yapılıyor hemen bir bakalım. Unuttum çünkü ben. Çakmak taşı ve odun. Odun alayım. Çakmak taşı da şurada bir yerde bir tane var zaten. Bir tane okçu masası, iki tane de kürsü aldım yanıma. Odunları da tekrardan koydum. Şunu da geri koyalım. Bir de şey alacaktık. Kayış da burada bir yerde olması lazım. Bir de at zırhını da giydirelim arkadaşlar. Çünkü animasyon sıkıntısı olmaz artık. Bakalım. Aynen. Evet hadi bakalım, let's go. Evimize doğru tekrardan gidelim bir. Evet mekanımıza geldik. Bakalım beyler. Ne haber, nasılsınız? İyi misiniz? Çubuk aldım birazcık. Şimdi öncelikle okçu masası en kolayı. Koyalım ve birazcık takas yapalım abi. Şöyle anlaştık, başarımını da aldık. Çok çubuğumuz yok zaten. Seviye atladı mı atladı. Sıkıntı yok. 5 zümrüt aldık. Şimdi servet ya da tamir arayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle koyalım. Bakalım kim geliyor. Hadi oğlum tek de versene be. Oğlum tek tek kitap bile vermedi. Tamam arkadaşlar ben birazcık kır kır yapacağız. Sıralaştırıcı yürüyücü falan gereksiz abi. Ben birazcık... Lan bu köylü nasıl dışarı çıktı? Ya bundan çıkıyorlar. Ben bunu niye buraya koydum ya? Tamam. Ula uşağım nasıl çıktım be? Girer misin içeri? Dur nasıl sokacağım biliyorum ben bunu. Gel kral. Tamam. Bakalım hangisine iyi bir şey geldi hemen. Şimdi göreceğiz. Derin koşucu. Tamir. Oha tamir geldi. Abi bunu kesinlikle kitlemem lazım. Tamir bence okey. Tabii ki 28 zümrüt çok fazla. Çünkü bizim şu an 28 zümrüt bulma ihtimalimiz 0. Arkadaşlar tamir zaten kolay çıkıyor ya. Ben birazcık daha deneyeceğim lan. Nereye gidiyorsunuz ya? Ben bunları niye kenara koydum? Arkadaşlar tamir çıktı. Gördüğünüz gibi 20 zümrüte komple, yani çok ucuz bir tamir bence. 20 zümrüt okey. Az önce 38 mi 32'ye mi ne çıkmıştı? İyi ki kırmışız onu. Şimdi gidip birazcık odun kasacağım arkadaşlar. 15 zümrüte ihtiyacım var. 15 zümrüt daha kasıp geliyorum arkadaşlar. Çok basit olacak benim için. Gidip şuradan meşeleri kırıp kırıp geleceğim hemen. Zümrütümüzü kastık. 23 zümrütümüz oldu. Az önce kitap yaptım hemen. Şimdi köylüden tamiri alacağız abi. İlk büyümüz hayırlı uğurlu olsun. Tamir büyümüz bundan sonra bizimdir abi. Tamirimiz var bundan sonra. Kuşları çevirmeyeceğim çünkü çok kuş kullanıyorum. Duvarlarda falan kütüğü çok lazım oluyor. O yüzden onları çevirmedim. Şimdi gel kanki. Senden de bir ne büyüsü lazım bize biliyor musun? Servet. Hadi oğlum. Senden de bir servet çıkaralım ve bu bölüm bayağı bir gelişmiş olalım. Hadi be. Servet. Arkadaşlar 10 zümrüte tamir verdi ya. Şaka mı? Ben bunu 20'ye aldım ya. Dolandırıcılar ya. 10 zümrüte tamir verdi. Moralimi bozdu benim. Her şey geldi ya. Koruma 4 geldi. Koruma 4'üm de 30 zümrüttü ya. Keşke alsa mıydım dedim de. Ya servet istiyoruz aga. Bu bölüm servetimiz olacak.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu serveti de çıkardım. 35 zümrüte çıktı. Şimdi gidip alacağım, zümrüt kastım birazcık. Yaklaşık bir bayağı uzun sürdü ya. Yaklaşık maklaşık yok. Gerçekten başım falan ağrıdı yani artık. Çok sıkıldım. Serveti çıksın da gideyim diye düşünüyordum. Tekrardan akşam olacak bak. 34'e düşürmüş lan. Neyse alalım. Tamam. Bundan sonra abi hem servet hem de tamir köylümüz var. Bunlar bize yeter ya. Bunlar bize yeter arkadaşlar yani. Bir sonraki bölümde zırhçı standı falan yaparız. Demirci masası falan. Zırhlarımızı da elmas set oluruz. Bir sonraki bölüm elmas set olacağız. 10. bölüm özel. O tam 10 sayısı diye. Bir sonraki bölüm dediğim gibi elmas set olup bir de büyü basarız falan filan. Bir şeyler hallederiz ya. Hallederiz arkadaşlar. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Videoya benim kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Şu kapımızı da kapatalım. Köyler günaydın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.